Merhaba YouTube arkadaşlarım, nasılsınız? İyi akşamlar. Hoş geldiniz Son Bilgiler kanalımıza. Arkadaşlar, yine de sizler için ünlü oyuncumuz olan Erkan Meriç'in kendi arkadaşlarıyla en son paylaştığı fotoları toplayarak sizler için video hazırlamışız. Buyurun izleyin. Arkadaşlar, videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. İlk önceden sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, izlemede kalın. Yepyeni videolarımızı her zaman izleyin ve bizlere destek olun. Arkadaşlar, yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum. Bizler için çok önemli. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.